Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar telefondaki virüsler nasıl silinir, programsız nasıl virüs silinir ya da telefon nasıl temizlenir onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk olarak ayarlara giriyoruz. Ayarlara girdikten sonra arkadaşlar aşağı iniyoruz. Arkadaşlar her telefonda vardır arkadaşlar. Böyle arkadaşlar hep cihaz bakımı ya da dijital sağlık falan vardır arkadaşlar. Burada cihaz bakımı var. Oraya basıyoruz. Evet arkadaşlar, şu gösterdiğim. Buraya basıyoruz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar telefon kontrol ediliyor arkadaşlar. Şimdi optimize et diyoruz. Arkadaşlar bir de bu dediğim arkadaşlar Android'lerde oluyor. Ya arkadaşlar Samsung'da da var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle arka plan uygulamaları falan kapatılıyor. Telefonunuz %100 mükemmel diyor. Arkadaşlar 6.0 ve üstünde 9.0 arkadaşlar 9.0'ın altında Smart Manager vardır Samsung'da. LG'de de 7.1 üstünde de şey vardı. Smart Doktor diye bir uygulama vardı. İşte arkadaşlar oradan telefonunuzdaki virüsleri ya da telefonunuzu temizleyebilirsiniz arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.